2024 LGS başvurusu yapmak çok kolay. Telefon ya da bilgisayarlarınızdan Google arama motoruna e-okul yazarak Enter'a tıklayın. Karşımıza çıkan e-okul map.gov.tr adresindeki başvuru girişe tıklayarak başvuru ekranına ulaşabilirsiniz. Başvuru ekranındaki gerekli bilgileri dolduralım. İlk girişte güvenlik kayıt no'yu boş bırakabilirsiniz. Başvuru yaptıktan sonra sistem otomatik olarak bir sonraki girişlerde kullanacağınız güvenlik kayıt numarası verecektir. Girişe tıklayarak devam edelim. Bireysel başvuru işlemleri sayfasında aşağıda bulunan e-okul bilgilerinizin doğruluğunu kontrol ettikten sonra kaydet butonuna tıklayarak tamam dediğinizde başvurunuz alınmış olacaktır. Burada sistemin size verdiği güvenlik kayıt numarasını not almayı unutmayınız. Ekran kaydı alabilir ya da bir kenara not edebilirsiniz. Sisteme bir sonraki girişinizde ancak güvenlik kayıt numarası kullanarak giriş yapabilirsiniz. Başarılı bir kayıt işleminden sonra okulunuzun başvurunuzu onaylaması için onay durumu onay bekliyor şeklinde görünecektir. 2024 LGS'ye girecek tüm öğrencilere şimdiden başarılar dilerim.